Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç düğüne gitmiş. Düğünden çok güzel, eğlenceli anlar geldi. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Erkan Meriç arkadaşının düğününde dans etmiş ve onun bu dansı şarkı söylemesi komik, çılgın anları kameralara yansımış. Herkes tarafından çok sevilmiş. Erkan Meriç çok dost canlı biri ve bunu her zaman kendisi belirtmekte. Erkan Meriç'ten gelecek olan yepyeni çok güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.